Saygılar sunuyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdiden de bayramınızı kutluyorum. Genel Başkanımın ilk sorusundan başlayayım turizmle ilgili. Sayın Genel Başkanım, turizm rakamlarımız normal şartlarda iyi gözüküyor. Ancak tabii pandemi şartlarını herkes bekliyor. Marmaris Başkanımın söylediği gibi İngiltere ve Danimarka kapılarını açtı. Biz geçen hafta Antalya'da yapılan Last Minute fuarına katıldık. Ruslar özellikle hazır bekliyor, Ukraynalılar bekliyor. Nitekim önümüzdeki haftada Ukrayna fuarına gidiyoruz Kuşadası olarak. Geçen sene normalde 8. sırada olan Rus pazarı Kuşadası'nda 2. sıraya yükseldi. Ciddi bir rezervasyonumuz var. Yani şartlar el verdiği takdirde öyle tahmin ediyorum ki Haziran'dan sonra gemi gelmesini bekliyoruz. İlk gemimiz 1 Haziran'da gelecek. Eğer bir terslik olmazsa ilk Yunan gemisi gelecek. Bir taraftan da kentimizi tüm şartlara rağmen turizme hazırladık Sayın Genel Başkanım. Tüm sosyal yardımlara rağmen altyapı, üst yapı, eski mahallelerin yapımı, turistik çarşıların yapımı olmak kaydıyla Kuşadası yeni turizm sezonuna hazır. Depremi biz de yaşadık biliyorsunuz. Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nü kurduk hemen. Amacımız hem hasar görmüş 350 hasarlı binanın hızlı bir şekilde dönüşümünün sağlanmasına destek vermek, hem de kentimizde ileriye dönük olarak yapı stokunu ciddi şekilde planlamak ve kentsel dönüşümü teşvik etmek istiyoruz. Bu noktada biraz önce Konak Belediye Başkanımın ifade ettiği o kentsel dönüşüm hükmü bizim için de çok kıymetli. Tarımla ilgili geçen sene Mayıs ayında Ada Bahçe diye bir proje başlattık. Kendi kullanmadığımız tarım arazilerini civardaki köylerde bulunan tarım kooperatifleriyle ortak işliyoruz. Burada ortak işlediğimiz ürünleri Ada Express market aracında da seyyar bir şekilde satıyoruz.